Türkiye İran mı olacak? Türkiye Kuzey Kore mi olacak? Hangi soru daha doğru? Türkiye Kuzey Kore olmayacak, olamaz. Türkiye'nin İran olamayacağı da görüldü. Çünkü İran'da bu iktidar, bu iktidarın 20 yılda yaptığının 5 katını afaki konuşuyorum. İran'da Mollalar ilk iki yılda yaptılar. Yani başörtüsünü Başı kadınların sokakta başı açık dolaşmasını ikinci yılda yasaklamışlardı. Çador ve İslami pardesü ve başörtüsünü bir norm olarak ikinci yılda getirmişlerdi. Üniversiteleri dün düz etmişlerdi. İki yılda yaptılar bunu. Dolayısıyla İran olmayacak Türkiye. Ama Venezuela olabilir. Venezuela olabilir. Burada. Ya ama Venezuela olabilir ama Venezuela'nın da olabilmesinin. Ee, şartı şu yani Venezuela'da neticede bir batmış çökmüş bir petrol ekonomisine dayanıyor ama yine de petrolü var ee, Venezuela olabilir derken bu yüksek bir ihtimal değil ama bu ihtimal var yani e, kurumları iflas etmiş kurumları çalışmayan e, ekonomisi çökmüş e, fakat muhalefeti dağınık muhalefeti dağılmış bir ülke düşün bunun petrolü olsun olmasın fark Burada etmiyor. Zaten...